Canlarım selam. 75 günlük TYT matematik kampımızın geldik 46. gün ikinci videosuna sen de hoş geldin, sefalar getirdin. Hocam bu videoda bize neyden bahsedeceksin? 46. gün ikinci videoda tablo grafik problemleri 2 ile karşındayım değerli kardeşim. Bugün itibariyle tablo grafiğin temel tanım klasikleşmiş bütün soru kalıplarını seninle beraber içinden geçeceğiz. Yarın ise beyinleri yakan, beyinleri şıpırdatan, ÖSYM'de karşımıza gelmesi muhtemel sorulardan oluşan Mat Plus testiyle de karşında olacağım. Umarım sağlığın, saatin, keyfin yerinde. Umarım her şey ama her şey gönlünce gidiyorsundur. Gidiyorsundur ne hocam? Gidiyordur. Kanalda rehberlik videolarına başladım. Lütfen o videoya göz at. O videonun altındaki yorumlara göre bir sonraki videonun içeriğini hazırlayacağım. Elimden geldiğince ders içi ders dışı, çevrim içi çevrim dışı gider gibi oldu. Her daim yanında olmaya devam edeceğim. Ne diyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim dedik. Aha da bizi örnek 4 ikinci günde karşıladı. Ne diyoruz bakalım? Aşağıda verilen dairesel grafikte, evet hocam şuradan mor kalemi seç. Bir geziye katılan gruptaki öğrenciler, öğretmenler ve velilerin sayılarının dağılımı verilmiştir diyor. Tamam hocam verilsin. Geziye katılan öğretmen sayısı, bir dur. Bir dur hocam, kim öğretmen kim veli? Aha da 120 derece ne hocam? Öğrenci. Maviler kim öğretmenim? Öğretmenler. Tamam. Bu sarılar kim kankacığım? Veliler. Bunu bir yazdık. Bunlar bir cepte dursun. Geziye katılan öğretmen sayısı velilerin sayısının 5'te 3 katı olduğuna göre. Ne diyorsun hocam ya? 5'te 3 katı ne demek ya? Şimdi velilere ben 3x dersem 3x'in 5'te 3 katı mı alacağım? Dikkat, tuzağa düşme. 5'te 3 katı ne demek? 3 bölü 5 katı demek aslında. O zaman hocam dur. Velilere ne alalım? 5x alalım. 5x'in 3 bölü 5 katını alırsam aha da öğretmen sayısında ne buldum hocam? 3x buldum. E hocam ne oldu ki? Kanka kaçırma. Benim daire grafiğimde öğrencilerin derecesi kaç derece? 120. Öğretmenle velilere kaç derece kalır kanka? 240. Yazıyorum buraya. 240 dereceye kaç x geliyor abi? Şöyle bakayım şuraya, dur bir. 8x yazdık abi. Kim bunlar? Hem veliler hem öğretmenler. Ne soruyor bana? Öğretmenleri gösteren daire diliminin merkez açı ölçüsü. Öğretmenler kaç x kanka? 3x'e kaç derece gelir? Aha da bu kadar. Bir oran orantı yapacaksın, içler dışlar gömçüreceksin gideceksin. Gerek var mı? Yok. Neden? Yahu bu bunun 30 katı, bu bunun 30 katından cevabımız direkt ne gelir kankalar? 90 derece gelir. Bitti gitti. Kim bayıldı ya? Daha ilk örnekte bayılma ya. Vallahi kafa göz alırım. Gel buraya.
Geldim hocam, tamam iyiyim. Örnek 5'te giriyoruz. Aşağıdaki grafik bir mumun zamana göre boyundaki değişimi gösteriyor abi. Şimdi mumu ne yapmış abi bu arkadaş, bir bakalım. Mumu yakmış abi. Boyu kaçmış mumun başlangıçta? 24 santim. Peki 3 dakika geçince ne kadar mum yanmış? 24'ten 15 çık kankacığım, 9 santim. Sorunun devamını okuma bak. Göme göme gideceğim. Diyeceğiz ki 3 dakikada kaç santim erimiş abi? 9 santim. 1 dakikada 3'te birinden kaç santim yanar? 3 cm yanar yazalım. Yazamadık ama yamuk yumuk oldu. 3 cm yanar. Tamam, bu bir cepte. Ne diyor bana? Buna göre gösterilen mumu yanmaya başladıktan kaç dakika sonra tamamen erir diyor. E kardeşim 1 dakikada 3 santim yanıyorsa 24 santim 8 katından 8 katı kaç dakikada mum tamamen bitecek kankim olar? 8 dakikada bitecek. Aha sana çizgi grafiğiyle ilgili de örnek. Bu kadar. Ya dert etme burayı. Bura cepte. Allah'ın izniyle sınavda cepte, sana söz veriyorum. Geldim örnek 6'ya. Bak birazcık daire grafiğinde çetrefilli soruya geldik. İyi dinlemeni istiyorum. O yüzden soruya başlamadan yıldızı çakalım abi. Yukarıda iki farklı dairesel grafik gösterilmiştir. Görüyoruz hocam, kör değiliz. Birinci grafikte bir fabrikada üretilen araç türlerini, ikinci grafikte ise üretilen araç türlerinden otomobilin renklere göre sayıca dağılımı göre verilmiş. Bak şimdi buradaki herkes kim? Otomobil abi. Otomobilin renklerine göre yeşil otomobil, mavi otomobil, beyaz otomobil, siyah otomobil, kırmızı otomobil gibi. Peki ilk ne hocam? İlk daire grafiği. Otomobil, kamyon, otobüs fabrikada ne üretiliyorsa hepsini grafiğe almış. Tamam. Geldim abi aşağıya kritik yere. Bu fabrikada 3 araç türünden toplam 540 tane üretildiğine göre siyah veya beyaz otomobilin toplam sayısı kaçtır? Öğrenci ki eşiden la ilahe illallah. Lan vallahi zor değil. Gel. Gel. 140, 100 daha 240, 360 olması için ne geldik buraya? 120. 120, 140, 20'yi. Ortak bölen bir sayı düşün ne hocam? 20. 120 20'ye bölersem otomobil 6K. 140'ı 20'ye bölersem kamyon 7K. 100'ü 20'ye bölersem otobüs kaç K gelecek? 5K. Topla, elimde 6K var, 5K var, 7K var. Araçların toplam sayısı kaç kardeşim? 540. Burayı düzenlersem 18 tane K 540. Her tarafı 18'e böldük. K ne geldi kankacığım? 30. Şimdi K'yı buldun sen ama işin bitmedi. Neden? Sen hemen o 30'u burada yerine koyarsan toplamda kaç tane otomobil üretilmiş? 180. Aha da şu otomobilin yanına 180'i yazdım. Bitti mi? Asla hayır. Benden ne istiyordu bu adam? Siyah ve beyaz otomobil sayısını kaçırma. Normalde Siyah ve beyaz dışındakilerin açılarını toplar mısın? 85, 75 tane etti 160. 100 daha 260. Siyah ve beyazın toplamına şuraya yazıyorum bak. Siyah artı beyaza kaç derece kaldı 360 olması için? 100 derece. Hafif uzaklaşıyorum şöyle hafif. Toplamda o ikinci otomobilin bulunduğu daire grafiği 360 dereceye, 360'ın derecesi niye öyle yamuldu? Ha, düzelttik hocam. 180 adet ne vardı burada abi? Otomobil. Peki sen kaç derece arıyorsun siyah beyaz? 100 dereceye kaç tane? Öğretmenim arkadan bağırıyorsun, doğru. 360'ın yarısıysa 100'ün yarısından 50 adet ne olacak? Siyah ve beyaz otomobilim olacak. Bak iki daire grafiğini birleştirdi adam sana. Birincidekinden yorumla hop ikiye geçip yorumladığın soruyu gömdün geçtin. Çok kritik bir soruydu. Bence oldu. Bakayım şöyle suratlar güzel. Güle yüzler gülüyor. Gel. Gel o zaman gel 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 gel. Şimdi bak sana dediğim tam yine ÖSYM'nin sevdiği bir sorudayım. Yıldızı çakıyorum kardeşim. Neden? Hem daire grafiği var hem sütun grafiği var. Demiş ki bana dikkatli okuyacaksın. Göme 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 gideceksin. Dairesel grafik 3 kitabın satış miktarlarının dağılımını, tamam bir dur bir dur. 160 80 daha 240 M'ye derece olarak o 120 niye bacaklar ayrılarak yazıldı? Dur. Şuraya bir 120 yazacağım. Bak yazamadım. Yazacağım hocam dur. Vallahi yazacağım gel. Şurası 120 derece tamam. Sütun grafiği bu kitapların satış miktarlarını göstermektedir. Tamam abi. Bu da 1000 demiş bak ha, orayı da kaçırma. A artı B nedir diyor. Şimdi bana tek verilen veri kim hocam? M. M'ye ne düşüyor? 120. Peki bu açıları ben bir sadeleştirsem. Neden? Elimde ne var hocam? 80 var. Ne var hocam? 120 var. Ne var hocam? 160 var. Bunlar hepsi kimin katı? En büyük ortak bölenleri kim hocam? 40. O zaman hepsini 40'la sadeleştirirsen eğer K dediğin arkadaş 2x, L dediğim arkadaş 4x. Bu arkadaşım da ne olacak? 6x olacak. Peki ben M'yi biliyorum. M burada kaç? 6x kaçırma. 6x eşittir 60.000 ise x ne gelecek abi buradan? 10.000 geldi. Ne arıyordum? A artı B. Yani K ile L'yi arıyorum. K dediğim kaç x? 2 tane x. X'i yerine koydum. Aha da buradan 20.000 geldi. Yani A eşittir 20.000. Bak cepte. Peki aynı mantıkla L'yi de şuradan yakalarsam 4 tane x'ti. X yerine 10 koyarsam o da ne geldi öğretmenim yazamıyorum. 40.000. Yani B'yi de ne bulduk? 40.000. Toplarsam ikisini A artı B'nin cevabı 60 değil ha. 60.000. Nereden geliyor hocam 1000? Lan hayır, grafiğin satış miktarında ne yazıyor orada? 1000 yazıyor. Aman diyeyim bak buraları kaçırmayacaksın. Biri düştü bayıldı dendi. Yok canım.
4 tane soru çözdük. Bak özellikle son iki çözdüğüm. Gel şöyle yamacıma. Şimdi ösym sınavlarında abi evet problem soruyor. Böyle tablo grafik problemi senin gözünde böyle canlanmıyor. Ha, yaparım falan diyorsun. Deme. Bak bir önceki soruda ne yaptık? İki daire grafiğinden birbirinden yorum yaparak ikisini de birden işlemi de oturtturdum. İkinci yani son çözdüğüm soruda hem daire grafiği vardı hem sütun grafiği vardı. Daireden sütuna geçtik. Hele hele yarın Mat Plus'tayısın da ne sorular çözeceğim bir gör. O yüzden lütfen grafik problemleri ve tablo problemleri asla zor değil. Ama en son konu olarak problemde kaldığı için, çünkü problemlerin son konusundayız. Bundan sonra bir rutin olmayanları çözeceğiz. Orada zaten konu anlatımı yok. Direkt soru üstünden gideceğiz o gün. Bitti artık problemlerin bütün kalıplarını seninle beraber içinden geçtik. Ama tablo ve grafik en sona kaldığı için ister istemez öğrenci burayı böyle çok önemsemiyor, çok üstüne düşmüyor. Halbuki sınavda bir net banko cebinde. O yüzden lütfen gereken önemi göster. Gel geri yamacıma. Hadi bakalım. Bugünün son örneğini çözüyoruz. Arkamıza bakmadan ne yapıyoruz? Kaçıyoruz. Bu mini mini minnacık bir video olacak. Güzel. Ne demiş bakalım? Aşağıdaki doğrusal grafikte bir uçağın taşıdığı yolcu sayısına göre tükettiği yakıt miktarı verilmiştir diyor. Tamam hocam. Grafiğe göre uçak yolcusu olmadığında her 120 kilometrede 100 litre yakıt tüketiyormuş. Tamam abi. Yolcusu yokken her 120 kilometrede 100 litre yakıt tükettiğini nereden anlıyorsun? Aha buradan. Neden? Sıfır yolcu varken 100'ü gösteriyor bak adam sana. Güzel. Bu uçak 240 yolcu ile 720 kilometrelik uçuş yaptığında kaç litre yakıt tüketir diyor. Şimdi hocam benim yolcu sayım ne olsun istiyorum? Söyle bakayım bana. 240. Diyelim ki grafiği fıtı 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 geldim. Şurada bir yerde kestim. Şu da şöyle benim siyah doğrusal grafiğim dursun. Kaçırma burayı bak. Şimdi ben burada benzerlikten soruyu çözeceğim. Hiç öyle denklem yazayım, vırrık yapayım, cırık yapayım yapmayacağım. Kaçırma. Şimdi hoca şurası kaç? 80. 140'tan 80 çık. Burası kaç? 160. Burası kaç öğretmenim? 160. 150'den 100 çık. Bu arası kaç? 50. Burayı bilmiyorum. Neresi orası? Aha da işte burada gittiği noktayı bilmiyorum. Tamam öğretmenim. Peki ben şuradaki diklerden dolayı ben şu paralel doğrular arasında bak paralel doğrular arasında benzerliği ne yapabilirim? Patlatabilirim. X'in x artı 50 oranı yazıyorum bak. X bölü x artı ne yazdım? 50 eşittir. Peki ortada kim var? 160'ın ne oranı? 240'a. 160'ın ne oranı yazacağım? 240'a. Bu böyle bunları 80'e. 2'ye ne geldi abi? 3. İçler dışlar 3x eşittir 2x artı 100'den. X buradan ne geldi öğretmenim? 100. Kaçırma ama. Kaçırma. Şimdi ben Şurayı 100 buldum. Demek ki 150'nin üstüne 100 eklersem ne kadar abi bu arkadaş? 250 litre ne yaptım? Yakıt harcadım. Peki bana ne diyordu? 720 kilometrelik yolda. Şimdi ben bunu bir de bir orantı yapmam lazım. Niye? Kanka bu 120 kilometrede harcanan litre miktarı değil mi? O zaman şöyle bir orantı yapalım gel. 120 kilometrede 250 litre yazamadım oraya, dur düzgün yaz. 250 litre yakıt harcayan 720 kilometrelik yolda 720'de ne kadar yakıt harcar? Kanka içler dışlar yapmana gerek yok. Neden? Lan bu bunun 6 katı. 250'nin 6 katından 1500 litre ne harcayacağız? Yakıt harcayacağız. Bak sorunun sonunda şıklarda yemin ediyorum. Bak yemin edebilirim ama ispatlayamam. 250 olsa var ya böyle Japon balığı gibi öğrenci atlar. Ama orada neyi yakalaman lazım? Bu grafiğin başlangıcı 120 kilometrede yakılan yakıt miktarı. Sana ne soruyor? 720 soruyor. Sen 120'deki ne buldun az evvel? Gel maviyle gösterelim olayı. Hop 250 litre buldun. 720 kilometre kaçtı dedik. Orantıyı patlattın. 1500'ü buldun. Şöyle bir uzaklaş. 46. gün ikinci videoda birbirinden değerli örnekleri çözerek grafik ve tablo problemlerinin vallahi şöyle bakıyorum adeta ne yaptık? İçinden geçtik. Böylelikle sıfırdan 75 günlük TYT matematik kampımızın 46. gün ikinci videosuyla artık problemlerin konu anlatım, temel tanım klasikleşmiş bütün kısımlarını bitirdik. Yarın Allah nasip ederse Mat Plus testiyle tablo ve grafik problemleri tamamen bitirip tarihin tozlu raflarına zrank diye yerleştireceğiz. Ardından ise son problemler videomuzda ise rutin olmayan problemler, böyle alengirli falan böyle problem çeşitleri olacak karşımızda. Allah nasip ederse onu da bitirip yaklaşık bir hafta videolara ara vereceğim. Çünkü senin bizi yakalamanı, biraz da konuları pekiştirmeni bekleyeceğim. O yüzden hiç ama hiç acele etme. Hala çok süren var. Geriye dönük eksiklerin varsa da onları kapatmayı unutma. Ayrıca bu videonun sonunda 3-4-5 TYT Soru Bankası'ndan ve orijinal TYT Soru Bankası'ndan tablo grafikle ilgili ÖSYM tadındakiler dışında ve orijinalde pembe ve mavi dışındaki bütün testleri ne yapabilirsin? Gömçürebilirsin. Yarından sonra da emin ol bütün hepsini bitireceksin. Bir sonraki günde görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.